Arkadaşlar, Carraro Elite 805 şehir bisikleti satın aldım. Large kadro, 46 santim ve frenleri mevcut. Şu an alınabilecek en iyi şehir bisikletlerinden birisi. Üzerindeki bütün ekipmanlar Shimano'nun ürünü. 24 vitesli arka aktarıcımız 8 dişli Shimano Altus modeli. Görüyorsunuz görüntüde de. Gayet güzel zincirimiz KMC. Orta ayna kolumuz Shimano Tourney. Aktarıcımız Shimano Tourney. Yıllardır kullanıyorum Shimano Tourney'in orta ayna kolundan gayet memnunum. Başlangıç seviye bisikletler için de ideal. Görüyorsunuz, gayet güzel tasarlamışlar. Üzerindeki bütün aksesuarlar montajlı şekilde geliyor. Çamurluklar plastik, hafif olması için güzel düşünülmüş. Selemiz gayet kaliteli Selle Royal Rio marka kahverengi şekilde bir sele tasarlanmış ve eklenmiş. Sele borusu da gayet kaliteli. Ürünün her tarafı alyanla montajla sökülebilecek şekilde pratik tasarlanmış. Elinizde bir anahtar olursa uygun olur. Elcikler kahverengi yumuşak. Vites kolları Shimano'nun güzel bir tasarımı. 8 aşamalı ve 3 aktarım şeklinde zil hediye geliyor. Üründeki bisiklet çantasını ben Decathlon'dan ayrı satın almıştım. Maşa kilitlenebilir özelliği yok. Maşa olması güzel olmuş. Yük binince sizi rahat hissettiriyor. Ve pabuçlu fren diye tabir ediliyor ama gayet kaliteli tasarlanmış. Uzun yıllar götürecek seviyede. Lastiklerimiz CST'nin Traveler City Classic 28 jant lastikleri. O da kahverengi şeklinde. Gayet tasarıma uygun. Ön teker mandalla sökülebiliyor. Göbeklerin hepsi Shimano ürünü. Buradan fren sistemleri kadro içerisinden geçirilmiş. Çok iyi düşünülmüş. Fazla kablo kalabalığına yer verilmemiş. Görüyorsunuz orta göbekte, arka orta göbekte Shimano'nun ürünü. Tam okunamıyor ama kedi gözleri ürünün üzerinde geliyor. Arka bagaj ürün üzerinde geliyor. Şu an alınabilecek en iyi şehir bisikletlerinden bir tanesi. Rengi olarak mat turkuaz diye geçiyor. Kahverengi ve yeşil turkuazın uyumu harika olmuş. Gidon ayarlanabilir. Arkadaşlar, ülkemizde bisiklet kültürü oldukça yaygınlaştı. Herkese tavsiye ediyoruz.